Türkiye'de genç kuşağın önemli bölümü altı yedi Eylül faciasının detaylarını Netflix'teki Kulüp dizisi sayesinde öğrendi. Bizlere düşen bu ilgiyi daha fazla bilgiyle desteklemek. Bu amaçla iki bin yılında hazırladığımız Utanç Gecesi belgeselini yayınlıyoruz bugün. Belgeseli çok iyi bir araştırma ekibiyle O Gün serisi içinde hazırlamıştık. Bu seride yüz yıllık bir tarih dönemi kapanırken geçen asırda ülkenin kaderini değiştiren on günün saat saat hikayesini anlatmıştık. altı Eylül gecesi Türkiye tarihinin akışını değiştiren o on tarihi günden biridir. Nedenlerini belgeseli izleyince daha iyi anlayacaksınız. Ama birkaç cümleyle özetlersem, o gece rejimin denetiminde İstanbul'un toplumsal yapısı dinamitlenmiştir. Önceden inceden inceye hazırlanmış bir kışkırtmayla sermayenin el değişimi için zemin hazırlanmıştır. altı yedi Eylül pogromu aynı zamanda basının ve yalan haberin kitleleri kışkırtmak amacıyla kullanılmasının korkunç bir örneğidir. Bir yandan da özel harp taktiklerinin daha sonra pek çok örneğini göreceğimiz provokasyonlarının en önemlilerinden biridir. İstihbarat bağlantılı sivil örgütlenmeler, devletin bilgisi dahilinde ve basının desteğiyle altı yedi Eylül'ü hazırladı ve yerli sermayenin azınlık sermayesine çökmesi için elverişli ortamı yarattı. İşte belgeleri, tanıkları, görüntüleriyle bir utanç gecesinin belgeseli.